Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir değişiklik yapıyoruz ve biraz soru çözüyoruz. Anayasadaki eğitimle ilgili mevzuat ve iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na ilişkin bir takım sorular hazırladım. Böylece bilgimizi sınayabileceğiz. Sorular üzerinden tekrar edebileceğiz. Hazırsak başlıyoruz. O halde hemen hemen birinci sorumuzu görelim. Şimdi birinci sorumuzda değerli arkadaşlarım anayasaya ilişkin sorular var. Doğru yanlış sorusu bu. Dikkat, doğru yanlış sorusu. Eğitim hakkı anayasaya göre sadece Türk vatandaşları için geçerli. Doğru mu acaba bu? Bir kere bu noktada hemen şunu hatırlamanız lazım. Eğitim bir hak. Peki anayasanın kaçıncı maddesi aklınıza gelmeli? kırk ikinci madde. Peki kırk ikinci madde nasıl başlıyor? Kimse eğitim hayatından mahrum bırakılamaz. Eğitim bir haktır. Peki kimse derken sadece Türkiye'deki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından mı bahsediyoruz? Hayır. O halde burada bir sınırlandırma söz konusu olduğu için yanlış. Peki ikinci soru. Anayasaya göre devlet eğitim ve öğretim faaliyetlerini yalnızca devlet okulları aracılığıyla yürütmek zorunda. Hayır, sadece kamu okulları yok. Doğru. Devlet okullarında eğitim parasız. Ama aynı zamanda özel kurumlar da, özel müteşebbis de okul açabiliyordu. Dolayısıyla burada yine bir sınırlandırma olduğu için yanlış. Anayasaya göre bir sonraki soru, eğitim temel hak ve özgürlükler arasında yer alır ve devlet eğitim hakkını sağlamakla yükümlü, kesinlikle doğru. kırk ikinci madde. Değil mi? Eğitim bir hak ve devlet bu hakkın karşılanması için tedbir almak zorunda. Peki bir son o halde doğru. Bir sonraki soru, anayasa eğitimde bilimsel düşünme ve araştırma özgürlüğünü güvence altına alır. Aklınıza bir şey gelmeli. Bilimsel düşünme, araştırma özgürlüğü anayasanın kaçıncı maddesi? yirmi yedinci madde. Buna ne demiştik? Bilim ve sanat hürriyeti demiştik. Peki doğru mu? Doğru. Hocam bu anayasa maddesinin bir sınırı var mıydı? Vardı. Bilim ve sanat hürriyeti ilk üç maddeye aykırı kullanılamaz demiştik. Hatırlatmak istiyorum. Hocam anayasaya göre fikir ve sanat özgürlüğü sınırsız. Hayır, az önce soru söyledim, sınırlı. İlk iki, ilk üç madde için onun aleyhine aykırı olarak kullanılamaz. O halde sınırsız değil, bir sınır var. Onun için yanlış diyoruz. Şimdi iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na ilişkin sorularla karşı karşıyayız. Sorumuz şu.
iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdaki durumla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Doğru olanı soruyor. Peki mecburi ilköğretim çağına giren Kezban, peki mecburi ilköğretim çağını hatırladınız mı? altı on dört yaş aralığı. Velisi olan anne ve babası yurt dışında yaşadığı için dedesiyle yaşamaktadır. O halde dede size bir kavramı hatırlatmalı. Aile başkanı. Hatırladınız mı? Aile başkanı. Buna bir isim daha vermiştim. Ne demiştim? Sosyal baba. Sosyal baba. Hı. Okula devam eden Kezban zorunlu ilköğretim dönemini geride bıraktığı halde ilköğretimi henüz tamamlayamamıştır. O halde on dört yaşını aşmış, on beş belki de on altı yaşında. Değil mi? Bilgi bu. Peki hangileri doğrudur söylenebilir? Kezban'ın derhal okul ilişkisinin kesilmesi gerekir. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Mecburi ilköğretim çağını geride bırakmış olan kişiye en fazla iki eğitim, öğretim yılı daha hak veriliyordu. Hatırladınız mı? O halde hemen dediği için, derhal dediği için yanlış. Peki Kezban'ın dedesi aile başkanı sıfatıyla Kezban'ın durumunu takip etmekten sorumludur. Kesinlikle doğru. Çünkü devam ve devamsızlıkta esas sorumlu kime aitti? Veli, vasi ya da aile başkanı demiştik. Peki zamanında ilk öğretimi tamamlamayan Kezban'a tasdikname verilmesi için en çok iki öğretim yılı daha okula devam etmesine izin verilir. Bu da doğru. En çok. O halde gördüğünüz gibi iki doğru, üç doğru. Bu durumda cevabımız ne olacaktır? Denizli olacaktır. Peki hocam Kezban'a iki öğretim yılı daha izin verdik ama Kezban yine muvaffak olamadı, olamıyor. O halde tasdiknameyle ne yapıyorduk? Kaydını siliyorduk. Hocam iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim teşkilatlarıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Önemli bir soru kaynağımız. İlköğretim dört yıl süreli zorunlu ilköğretim, ilkokul özür dilerim, ile dört yıl süreli ve zorunlu ortaokuldan oluşan, o halde dört artı dört. Bir milli eğitim ve öğretim kurumudur. Kesinlikle doğru. İlk öğretimde hem eğitim hem öğretim vurgusu olmalı demiştik. Peki şehir ve kasabalarda ihtiyaca göre yatılı veya pansiyonlu okullar kurulabilir. Evet, kurulabilir. Nüfusun az olduğu yerlerde, köylerde eğer efendim ulaşım mümkün değilse yatılı okullar, pansiyonlar veya pansiyonlar efendim açılabilir. Bu şehir ve kasabalarda da olabilir diyoruz. İlköğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız okullar halinde kurulması istisnai hallerde esastır.
Bağımsız okullar halinde kurulması istisnai hallerde, istisnai haller dışında, hallerde değil, istisnai haller dışında esastır. Doğru. Yani ne demek bu değerli arkadaşlarım? Bu şu demek. Okullar bina olarak nasıl olmalı? Bir kere ilkokul, ortaokul, lise ayrı olmalı. Neden? Hemen bu noktada aklınıza bir şey gelmeli. Akran zorbalığı. Buna lütfen dikkat. Akran zorbalığı. Eğer kuvvet, yaş farkı açılırsa üst sınıflardaki çocuklar alt sınıflardaki çocuklar ne yaparlar? Ezebilirler. O halde kural olan binaların bağımsız olmasıdır. Ama bu her zaman mümkün olmayabilir. Bu durumda da yaşları birbirine yakın olanları birleştirmek daha mantıklıdır. İlkokulu liseyle değil, ortaokulla, ortaokulu liseyle bir araya getirmek tabii ki burada da bir takım tedbirler alınmalı. Daha mantıklı görünüyor. Peki Denizli'ye bakıyorum. Özel eğitime muhtaç çocuklar için kurulacak okullar ve sınıflar mecburi ilköğretim kurumları arasında yer alır. Çok doğru. Mecburi ilköğretim kurumları arasında hatırlayalım. İlköğretim okulları bunlar gündüzlü olabiliyordu, pansiyonlu olabiliyordu, yatılı olabiliyordu, gezici olabiliyordu, hatırlayalım. Özel öğretime muhtaç çocukların gittiği okullar olabiliyordu. Yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar olabiliyordu. Bunları lütfen bir hatırlayın. Peki o halde cevabımız Edirne. Edirne'ye bakalım mı? Okul öncesi eğitim kurumları mecburi ilköğretim kurumları arasında yer alır. Hayır, mecburi değildir. İstenilen, isteğe bağlı. İsteğe bağlı. Burada istersen yaparsın. Zorunlu değilsin. Hatırlayalım, altı on dört yaş dilimini ne yapmamız lazım? Bu noktada hatırlatmamız, hatırlamamız lazım. Hocam iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim haftası her yıl aşağıdaki ayların hangisinde kutlanır? Şimdi bu çok sık karşımıza çıkan F M, E, K Y S gibi sınavlarda çok sık karşımıza çıkan bir soru kalıbı. E, okullar ne zaman başlıyor? Eylül ayında başlıyor. E, o halde ilköğretim haftası Eylül ayının kaçıncı haftasıydı hatırlayalım. Üçüncü haftasıydı. Buna lütfen dikkat. Peki iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre bir öğretmene birleştirilmiş sınıflar dahil en fazla kaç öğrenci düşebilir? Ne demiştik hatırladınız mı? Maksimum kırk demiştik. Ama bu yasada böyle, gerçekte böyle mi? Soru işareti demiştik, hatırlayalım. Bir sonraki sual iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi mecburi ilköğretim kurumlarından biri değildir? Çok güzel bir soru. Pansiyonlu ilköğretim okulları olur. Yatılı ilköğretim okulları kesinlikle olur. Gezici olur mu? Olur. Tamamlayıcı sınıf ve kurslar. Tamamlayıcı olmaz hocam. Tamamlayıcı ne olabiliyordu? Okul öncesi olabiliyordu. Okul öncesi. Ya da yetişkin olabiliyordu. Yani mecburi ilköğretimin dışına çıkmış olan yetişkin. Burada da hemen Halk Eğitim Merkezi Yaşam boyu öğrenme gibi uygulamalar, aktiviteler aklımıza gelmeliydi. O halde bunlar gördüğünüz gibi mecburi ilköğretim kurumları kapsamında değerlendirilemez. Peki özel gereksinmeli çocuklar için kurulan okul sınıflar? Evet olur. Harika bir soru. Hocam yine doğru yanlış sorusu. Mecburi öğretim çağında olup da neydi bu? altı on dört yaş aralığı. Memleket dışında olmak, oturduğu yerde okul bulamamak veya sağlık dolayısıyla ilköğretim okuluna devam edemeyen vatandaşlardan özel olarak öğrenim görenler örgün eğitime nasıl alınırlar? Kurayla. Kurayla mı alınırlar? Hayır. Neyle alınıyorlardı? Sınavla, imtihanla, sınav. Peki sınavda yaşına, yaşıtlarının hazır bulunuşuna uygun olmalıydı demiştik. O halde yanlış. Hocam mecburi ilköğretim çağı beş on iki yaş grubundaki çocukları kapsar. Hayır, altı on dört demiştik. Hatırladınız mı? Peki altıyı nasıl hesaplıyorduk? Onu da hatırlayalım. İlkokulların birinci sınıflarına o yılın otuz bir Eylül tarihinde yetmiş iki ayını dolduran, hayır otuz bir değil, otuz bir doğru ama otuz bir Eylül değil, Aralık olacaktı. O halde yanlış. Hocam ilk öğretim kadın erkek bütün Türklerin milli gayelere uygun olarak, milli gayenin altını çiziyorum, uzak hedef. Politik felsefe bu. Bedeni, zihni ve ahlaki gelişimlerine ve yetişmelerine hizmet veren temel eğitimdir. Temel eğitim. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Temel eğitim diyor. Temel eğitim ve temel öğretimdir. Hep vurguladık. İlk öğretim sadece eğitim değil. Eğitim artı öğretim. Bakın dikkat. Hocam nüfusun az ya da dağınık olduğu yerlerde, gruplaşmanın ya da gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde ise olmayacak yerlerde, şunu siliyorum. İlk öğretim bölge okulları ve bunlara bağlı pansiyonlar. Hayır, gruplaşmanın mümkün olduğu yerlerde bunu yapacaktık. Olduğu yerlerde. Eğer şöyle bir şey, artık o köyde öğrenci sayısı çok az. Peki bu durumda o köyde ilkokul kapatılıyor. Buna benzer birçok köy var. Bunları mümkünse uygun bir köyde buradaki çocukları gruplaştırıyoruz. Bu çocuklar burada ne yapıyor gördüğünüz gibi ilköğretim bölge okullarında burada eğitim görmeye başlıyorlar. Bunların pansiyonları da olabilir. Peki mümkün olmadığı yerlerde yatılı bölge ilkokulları, ilköğretim kurumları açılıyordu. Yatılı. O halde buradaki bilgi yüzde yüz yanlış. Gruplaşma mümkünse ilköğretim bölge ilkokulları, mümkün değilse yatılı bölge ilkokulları. Doğru bilgi budur. Hocam bir köy halkı iş ve üretim hayatının gereği olarak veya olağanüstü sebeplerle taşındığında göçebe, Türkçesi bu. Bu köy göçebe.
Hocam göçebe ise köy halkıyla birlikte göçecek şekilde düzenlenmiş olmalı. Yani Türkçesi şu değerli arkadaşlarım, gezici okullar açılmalı. Ve gidilen yerde hemen günlük hemen günlük çalışmasını ve görevini devam ettirmeli. O halde gördüğünüz gibi doğru. Göçebelik varsa hemen ne yapıyoruz? Gezici okullar oluşturuyoruz ve gezici okul hemen faaliyetlerine başlıyor. Peki yetiştirici veya yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar. Bir kere yetiştirici ve tamamlayıcı varsa şöyle kodluyorduk. Demek onlar bakıma muhtaç, yetiştireceğiz ve tamamlayacağız. O halde aklınıza ne gelmeliydi? Mecburi eğitim, mecburi. Yani zorunlu eğitim. Mecburi ilköğretim çağında bulunan ve ihtiyacı olan çocuklara yönelik olarak hazırlanır, açılır. Kesinlikle doğru. Peki tamamlayıcı olsaydı sadece okul öncesi ve mecburi ilköğretimin dışına çıkmış kişiler aklımıza gelmeliydi. Yetişkinler aklımıza gelmeliydi. İsteğe bağlı tamamlayıcı sınıflar ve kurslarda ise heh, ilk öğretim çağının dışına çıkıp olup da üst dereceli öğretim kurumlarına gidememiş olan yurttaşlardan kim bunlar? Yetişkin. Genel bilgilerini arttırmak ve kendilerine daha iyi bir iş üretim sağlamak için efendim öğretim yapılır. Doğru. Mesela halk eğitim merkezlerine yapılan uygulamalar, mesleki kurslar, hepsini bu kapsama alabiliriz. O halde doğru. Hocam yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar gerçek, tüzel kişilerle belediyeler, özel idareler, devlet tarafından açılabilir. Doğru. Bu aynı zamanda tamamlayıcı sınıflar için de geçerli. Gerçek bir kişi olabilir, tüzel bir kişi olabilir, dernek, vakıf gibi, belediyeler olabilir, özel idare olabilir, devlet olabilir. Peki ilk öğretim okullarının yaz tatili ne zaman başlar? Sınavların bitimi tarihinden başlar, yeni öğretim yılına kadar sürer. Kesinlikle doğru. Peki birkaç soru daha. Hocam bir ilköğretim okulunda aşağıdaki unvanlardan hangisi doğrudan görev yapmaz, yapamaz? Bir kurumda müdür olur. İlkokulsa, ilk öğretimde ise sınıf öğretmeni olur. Rehberlik ve psikolojik danışman olur. Değil mi? Artık rehber öğretmen olmadığı bir yer yok. Branş öğretmeni olur hocam. Müzik öğretmeni olur, resim öğretmeni olur. Peki ilköğretim müfettişi olmaz. Çünkü o nereye bağlı? İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı. İlmeme bağlı. Lütfen dikkat. Peki iki yüz yirmi iki sayılı kanuna göre aile başkanı ifadesi. Ha, aile başkanı neydi? Hatırladınız mı? Aile başkanı neydi? Sosyal baba. Sosyal baba. Peki ne zaman devreye giriyordu? Çocuğun annesi babası yanında yoksa. Bu durumda çocuğun bakımını üstleniyordu. Hangi seçenekte verilmiş bu? Çocukların veli veya vasisi bulunmadığında onların ihtiyaçlarını karşılayan kişiye ne diyoruz?
Aile başkanı ya da sosyal baba diyoruz. Hocam iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre uygulama bahçelerine alınacak ürünlerin masrafları aşağıdakilerden hangisi tarafından karşılanır? Bir kere uygulama bahçesi. Hangi okullarda oluyordu bu? Köy ilkokullarında. Köy ilkokullarında. Peki uygulama bahçesinin amacı neydi? Hatırlayalım. Uygulan tarım için bir tür pilot çalışmaydı o. Peki burada bir takım ürünler yetiştiriliyordu. İşte tohum, fidan vesaire gibi. Bunların masraflarını kim karşılıyordu? Nereden karşılıyorduk? Tabii ki köy bütçesi ve okul arasından elde edilen gelir. Peki hocam bunları sattık, gelir elde ettik. Bu geliri nereye aktarıyoruz? Yine köy bütçesine ve okul arasının efendim okul arasından gelen gelirlerin kaydedildiği yere veriyoruz. Buna lütfen dikkat. Öğretmenim, nüfus cüzdanı bulunmayan veya henüz nüfusa kayıt edilmemiş çocukların. Bu ne demek? O çocuk var ama yok. Var ama yok. Tespit edilerek öğrenim çağındaki çocuklar listesine yazılması kimin uhdesindedir? Kimin uhdesinde bu? Okul müdürü mü? Hayır. Köy veya mahalle muhtarı mı? Bakın çeldirici bu. Hayır. İhtiyar heyeti. Böyle bir soru gelebilir. Köy ihtiyar heyeti. Lütfen buna dikkat. Dikkat. Aşağıdaki durumlardan hangisinde veliye idari para cezası uygulanmaz? Hatırlayalım, devam önemli bir meseleydi. Devamda asıl sorumlu kime aitti? Devamda asıl sorumluluk veli, vasi ya da aile başkanına ait. Ama tabii ki okul müdürü, efendim mülki amirler bunlar da ne yapıyorlardı? Tedbir alıyorlardı. Peki bakalım mı? Çocuğunun okula devamsızlık yapmasına müsaade eden. Burada para cezası evet, her şey yapıldığı halde hala göndermiyorsa evet para cezası söz konusu olur. Çocuğunun zorunlu eğitim çağında olmasına rağmen okula kaydettirmeyen o halde ve göndermeyen burada olur. Peki hatırlayalım, çocuk gitmediği her gün için tabii ki bu yasal sürelerin dışında gitmediği her gün için on beş lira ne yapıyordu? Çocuk için para ödeniyordu. Çocuğunun okul kurallarına uymamasını göz ardı eden olur. Yani bu devamını sağlamayan demek. Çocuğunu doğal afetler nedeniyle okula göndermeyen, tabii ki burada para cezası uygulanmaz. Ne demiştik? Zorlayıcı sebepler hariç. Zorlayıcı sebep varsa doğal afetler gibi burada zaten öğrenci nasıl sayılır? İzinli sayılır. Hatırlatmak istiyorum. Peki doğal afetler hariç çocuğun ölüm gibi, hastalıkla savaş gibi durumlarda bir yıl içinde maksimum izinli sayılacağı gün sayısı neydi? on beş güne kadar demiştik, hatırladınız mı? Bunu da hatırlayın lütfen. Peki çocuğunun okula düzene gitmesi için gerekli önlemler almayan bir veli varsa tabii ki bu da idari para cezasının efendim konusu olur.
Hocam iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim kurumlarına kayıt süreçleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Bu da önemli. Kayıt kabul çok önemli bir maddeydi. Hatta birkaç maddeden oluşuyordu. Öğretmenim, mecburi ilköğretim çağına giren her çocuğun kayıt işlemleri nüfus, nüfus müdürlüklerinden alınan bilgilere dayanılarak yapılır. Doğru, esas olan bu. İlköğretim kayıtları çocuğun ikamet ettiği yerleşim birimine en yakın okula yapılır. Artık bu sistemden otomatik olarak görünüyor. Bu da doğru. Çocuğunu zamanında okula kaydettirmeyen velilere idari para cezası uygulanabilir. Çok doğru. Çocukların ilk öğretim kayıtları sadece velilerin talebiyle gerçekleşir. Sadece hayır, ilk öğretim, bakın eğitim bir hak ama ilk öğretim bir zorunluluk, mecburi. Veli çocuğunu göndermiyorsa hatırlayalım ne yapıyordu? Müdür kendiliğinden harekete geçerek çocuğun kaydını yaptırıyordu. Peki ama veli çocuğunu hala göndermiyor. Bu durumda ne oluyordu hatırladınız mı? Öğrenci devamsız sayılıyordu. Peki o devamsızlıkta bir takım kriterler vardı hatırladınız mı? O süre aşılınca işte orada da gördüğünüz gibi idari para cezaları devreye giriyordu. O halde sadece velilerin talebiyle olmaz. Bu yanlış. Tabii ki esas sorumluluk veliye ait ama veli harekete geçmese bile müdür bunu yapmak zorunda. Peki mecburi ilköğretim çağına giren çocuklar için kayıt işlemleri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından merkezi olarak düzenlenir. Doğru. Yani bu ne demek? Bir program efendim yönetmelikle bakanlık bunu ne yapar? Planlar, düzenler. Peki hocam sorumuz şu: aşağıdakilerden hangisi iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre devamsızlık yapan öğrenciler için alınması gereken tedbirlerden biri değildir? Hatırlayalım. Burada mülki amirler, köyde muhtar, il ilçede mülki amir, efendim hatta ilköğretim bölge müfettişi, efendim zabıta teşkilatı, bütün bunlar harekete geçiyordu. Hatırlayalım. Mülki amirlerin okul idaresine ve velilere yardımcı olması kesinlikle doğru. Tedbir alırlar en azından. Okul idaresinin devamsızlık sebeplerini araştırarak gerekli tedbirleri alması. Bu da doğru. Köydeki öğrencilerin devamsızlıklarında esas sorumluluk muhtardır. Hayır, esas sorumluluk kime ait hatırlayalım. Esas sorumluluk aileye ait. Muhtar da ihtiyaç halinde ne yapar? Bu sürece katılır. İlk öğretim müfettişlerinin öğrencilerinin devamsızlık sebeplerini araştırarak tedbir almak için okul idaresiyle birlikte çalışması doğru. Mülki amiri de buraya yazabilirsiniz. Zabıta teşkilatı da olabilir. Zabıta teşkilatının öğrencilerin okula devamlarını sağlamak için gerekli denetimleri yapması, bu da olur. O halde Ceyhan olmaz. Dikkat. Hocam sorumuz şu. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdakilerden hangisi veya hangileri doğru değildir?
Çocuğun ailesi yanında kalmasını gerektiren, e, gerektiren ailede ölüm gibi sebeplerle bir yıl içinde otuz günü geçmemek üzere okul idaresince ya da idarelerince izin verilir. otuz gün müydü? Hayır, ne demiştik? on beş güne kadar. on beş gün. O halde yanlış. İlköğretim kurumları her yıl Eylül ayında ilköğretim haftasını kutlar. Doğru mu? Doğru. Birleştirilmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı kırktan fazla olamaz. Doğru. Mecburi eğitim çağında olup da belirtilen süre içinde okula kaydını yaptırmayan öğrencilerin kaydı okul müdürü tarafından, müdürlükleri tarafından kendiliklerince yapılır. Doğru. Öğrencinin özrü nedeniyle okula gidememesi durumunda durumu okul idaresine beş gün. beş gün müydü? Hayır. Kaç gün? üç gün. O halde yanlış. Bana neyi soruyor? Doğru değildir. Hocam bir yanlış, beş yanlış. bir ve beşin olduğu bir seçeneğe gideceğiz. Var mı? Böyle bir seçeneğimiz yok. O durumda Denizli'yi şöyle bir beş olarak düşünebilirsiniz. bir beş Denizli. İki defa bir dört çıkmış ve orada bir yanlışlık var. Denizli'yi bir beş olarak ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Öğretmenim, sorumuz şu. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Mecburi ilköğretimi zamanında bitirememiş çocuklar en fazla iki öğretim yılını uzattıktan sonra okulu hala bitirememişlerse tasdikname ile kayıtları silinir. Doğru mu? Kesinlikle doğru. Bir öğretim yılı okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten başlar. Son sınıf sınavların bittiği güne kadarki süredir. Kesinlikle doğru. İlk öğretim okullarının yaz tatili sınavların bitimi tarihinden yeni öğretim yılının başına kadar sürer. Kesinlikle doğru. Her veli yahut vasi veya aile başkanı çocuğunu zamanında ilköğretim kurumlarına, okullarına yazdırmakla yükümlüdür. Kesinlikle doğru. O halde cevap Edirne. Öğretmenlere kanunlarla kendilerine verilen işlerden başka meslek dışı görev verilebilir mi? Verilemez. Ne dedik? Kanun ve kararname dışında öğretmene görev verilemez. Görev verilemez. Bunları hatırlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda gördüğünüz gibi anayasadaki eğitim mevzuatına ilişkin konularda soru çözdük. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na ilişkin çok önemli sorular çözdük. Burada tabii ki bilgi eksiğimiz varsa tekrar, konu tekrar. Bir sonraki videoda artık bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na başlayacağız. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.